Merhaba arkadaşlar, ben Egemen. Arkadaşlar, bu videoda sizlere Zoom nasıl indirilir ve Zoom'a nasıl giriş yapılır onu göstereceğim. Arkadaşlar, öncelikle Google Chrome'umuza giriyoruz. Başka tarayıcı da kullanabilirsiniz. Buraya Zoom diyoruz ve indir diyoruz. Gördüğünüz gibi Download Center Zoom and Center Zoom yazıyor. Buraya tıklıyoruz. Arkadaşlar, bakın bu da var, bu da var. Hangisi daha yeni arkadaşlar? Pardon, kusura bakmayın arkadaşlar, reklamları kapatayım. Evet arkadaşlar, şu daha yeni olanı, bunu indiriyoruz arkadaşlar. Bakın, bu daha yeni olanı. Bunu indirdik. Yani arkadaşlar, ben indirdiğim için indirmeyeceğim. İndirdikten sonra arkadaşlar nasıl söyleyeyim, şöyle bir şey oluyor bakın. Lan yürü git. Allah'ın belası. Evet arkadaşlar, şimdi Zoom'a geliyoruz ve burada diyor ki arkadaşlar, siz join a meeting yazacak veya sign in yazacak. Zaten hocalar ID'yi gönderdiyseniz önce bu arkadaşlar buraya şey yapın. Kaydolun. Arkadaşlar, kaydolduktan sonra buradan back diyebilirsiniz. Sonra join a meeting'e tıklayın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada şunlar var. ID'lerimiz var. Mesela birisine tıklayalım. Sonra join diyoruz. Arkadaşlar, buraya meeting passcode ne demek? Şifre. Hocaların şifresini giriyoruz arkadaşlar. ID ile şifreyi karıştırmayın. ID'yi ilk önce giriyorsunuz. Şifreyi sonra giriyorsunuz. Bunu da yaptıktan sonra join a meeting'e bir daha tıklıyoruz. Şuna arkadaşlar bakın. Join a meeting şöyle göstereyim. Şuna tıklıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra hoca dersi başlatmasını bekleyin. Arkadaşlar, tek kalan şey o. Ondan sonra videonuzu değil ama hocanın güzel videosunu izleyebilirsiniz. Bu arada hocaya yani burada şey olmasın, yanlış anlaşılma olmasın. Yani derslerimizin güzel videosunu izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere başka videolarda. Bay bay.